Ödevimi bitirmeye çok az kaldı. Çık çık. Oğlum git hadi bakkaldan yağ kalmamış. Yağ al. Ya anne, şu an ödev yapıyorum. Tamam, bunu ister misin o zaman? Bir dakika. O zaman bunu ister misin? Cesur. Geldim bakalım. Selamun aleyküm. Ne oldu? Çocuğunu döv. Tamam. Al bakayım. Al. Al baba. Baba yapma baba baba. Oğlum hadi bakkala git, bir ekmek al. Anne ama ben hastayım. Tamam. Bir dakika, sana çok güzel bir hediyem var. Lütfen ver. İyileşmek için mi? Evet. Bekle. Avşi. Ne yapıyorsun anne? Çok soğuk. Bekle. Onu alırım. Ha. Gözünü kapat. Tamam, kapattım. Şimdi al. Aa, anne yatağı kırdın. Al. Anne ne yapıyorsun oha? Tabii ki de böyle böyle almazsan sana böyle bir şey yaparım ha. Alacaksın. Ekmek alacaksın. Ekmek alacaksın. Şimdi git ekmek al. <coughs> Oğlum hadi git bakkaldan bana biraz zeytin al. Ama anne hep beni götürüyorsun. Biraz abimleri götür. Eğer gidersen para üstü senin olacak. Para üstü benim mi olacak? Mip mip.